Çok yaşa.
Hep beraber.
1, 2, 3. Hep beraber. Hep beraber.
Biz Ankaralılar çok kibar insanlarız. Belgesel izleriz, caz dinleriz, şarap içeriz.
Hangi renk?
Kırmızı, onu seviyoruz. Şu da eski sevgilinin arabası.
Ama o benim arabam.
Ayşe teyzenin kızı evleniyormuş.
Biliyorum.
Ayşe teyzenin kızı da hamileymiş.
Onu da biliyorum.
Nereden biliyorsun ya?
Ne kadar cahil bir bebesin. Geyik kullanmıyor mu?
Evet Uğur, bugün nereye gidiyorsun? Hikayen ne?
Pederin arabayı kaçıracağım, <laughs> abiyle yan yan takılacağım. Bu tu tu tu.
Uğur, bugün nereye gidiyorsun? Hikayen ne?
Yan mahalleye sıkıntı çıkarmaya gidiyoruz.
Hayırdır oğlum?
Doktor bey durumu nasıl?
Hastamızın kanında yüksek oranda alkole rastladık.
Verin de içek abi.
Kanka arabaya iyi bakın.
Uğur karıya bak. Ulan karıya bak. Suriye yollasak iç savaş bitirir be.
Ne diyor ne diyor saçma salak yine?
Aa, hoş geldin canım.
Yarrağı yedik. Onlar da.
Dostum sakın atlama dur.
Biz de. Atlamazsan amına koyayım ha. Hadi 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 atla. Kardeşim yanlış anlama da yengeye kaldırım taşı gibi diyorlar yani. Basan geçmiş, basan geçmiş. Sen bilirsin ama yine yengemiz ya.
Onlar da.
Bu alet RAM'i 4 katı kadar daha fazla hızlandırır.
Biz de. Format atabilir misiniz?
Amına bile koyarız geç. Oğlum karıya bak lan. Of annen terörist bir bomba gibi kız doğurmuş be.
O nasıl bir laf atmak amına koyayım ya.
Oğlum Sen niye sağa sola elektrik saçıyorsun ya? Ne diyor anlamıyorum ki zaten.
Birer gazoz içer miyiz?
Ne dersin güzelim? Daha demeden bayıldı.
Ya sergiye gidelim mi yarın akşam?
Oo benim teyzem acayip ölmüş. Nasıl ölmüş lan? Ankara deniz ve okyanusu yaşıyorsunuz. Niye yaşamak için su mu lazım? Balık mıyız biz ha? Kaçtır işte. Ne konuşacağım lan abinle? Terk ediyorum seni. Verme abini falan.
Mükremin abi nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Baba okul bana göre değil. Ben özgür biri olmak istiyorum.
Lena banyodaki sopayı bir getir.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Sanki boş akbil basıyor çıkan sese bak.
Bak hele şunlara bak nasıl top oynuyorlar. O kadar parayı bana verseler bırak topu komple sahaya sokarım kaleye. Püf, ayağın kopsun. Anne, Cem Adrian mı ben mi?
Sen tabii ki.
Normal olmak. Ankaralı olmak.
Ankara'nın bağlarda.
Melis sanırım deprem oluyor.
Şaka yapıyorsun, ben de diyorum niye saçlarım böyle sarsılıyor, bozulduğunu biliyordum ya. Ay,
Öleceğiz.
Clap along if you feel like a room without
Be!
Seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı.
Anne bak damarıma vururum, yemin ediyorum bütün börek kan olur anne bak. Şşş.
Kayar mayar salak salak hiç koş öyle.
La kardeş bu Hakan Hepcan ne biçim adam la gelmiş cocumuyor mocumuyor ne biçim hareketler la. Ama nasıl tatlı kral, bildiğin kral. Abi kızlar hazırlansın, hemen çıkıyoruz, efsane olacak. Kızlar hazır mısınız? Ama hala hazır değilsiniz, çay börek bu. Kardeş bebeleri geldi dedim, hayırdır las. Ama nasıl tatlı çocuklar, özür diledik sonra.
La kardeş başını yesin, bir çare oldu la bu.
Anneciğim elimi fuadı çok acıyor.
Ya git bunaltma beni be.
Anne ya ama çok acıyor.
Kopsun.
Melis çekiyorum.
Hayır çekme. Sonra çek ama ya şimdi değil.
Faruk ne diyeceğim lan sana? Bu klozetteki senin mi? Bayağı adam gibi bir şey, onun eli kolu var. Kavga olsa abimiz diye çağırırız. O ne la öyle? Bayağı elit bir aileyiz biz. Günde iki Starbucks'a gideriz yani. Karamel macchiato olsun, white chocolate mocha olsun. Ama ben çay seviyorum.
Kardeş mevzuyu gördün mü?
Hila. Kardeş merhaba, Tunalı'ya nasıl gidebilirim? Beyefendi buradan yukarı doğru gideceksiniz.
Rica ederiz.
Ay götüm.
Geçen yolda yürüyorum. Karşıdan bir kız geliyor, görmüyorum. Şöyle baktım. <laughs> Dedi ciğerini koydu. <laughs> Dedim lanet karısı.
Re, mi, fa, sol, la, le, lo, si, do.
Beni bıraksana diye bir de pezevenk. Yolcu.
Bir bakalım ben lan lan amına. Abi aslında şuradan mı gitsek? Abi şuradan mı gitsek?
Olamaz, olamaz, olamaz. Kesinlikle olamaz.
Divine Magic. Oğlum. Scare Cam. Kuşlar özgür ötsün diye, fışkiyeler kırılmasın diye. Hayat bayram olsun değil mi anne?
Sana her gün bayram, Allah'ın delisi.
Sağ ol.
Hiç kapatmayın elinde telefon, hiç baktığın yok.
Anne bir öpeyim. Lan dur! <laughs> Yok aç değilim, yemeyeceğim ben anne. Çünkü aç değilim. Uf, istemiyorum, yemeyeceğim.
Zıkkımın peşinde yemeyeceğim, yemeyeceğim işte, bana ne, yemeyeceğim.
Anne birazdan kızlar gelecek, evi boşaltsana.
Kalk git şuradan be.
<laughs> Anne. Welcome to Ankara. Ankara is very beautiful city in the world. The most famous mahalle Hıdırlık, Yeni Doğan, Çin Çin.
Anca van çekiyorum bir örüyor. Böyle konuşma, düzgün konuş diyorum sana, düzgün.
<laughs> Geçen mahallede oturuyoruz bebelerle. Tip geldi bile, tövbe estağfurullah, değişik bir şey. Dedi Çakar bakkal nerede? Dedim kardeş şurada ama sen gene bir dikkatli. Geçen can çekinle oturuyoruz. Dedim abi çekin yaptın mı can çekin falan. <laughs> La eli bir ağırmış, 2 hafta kolumu hissetmedim. Abo.
Erkekler niye aldatıyorsunuz ya, aldatmayın.
Evet aşkım, yarın beraberiz.
Uğur bornozum
Aşkım yemin ediyorum ablam kapatma dur.
Ne oldu lan?
Hayatın anlamı senin gözlerinde buldum. İyi ki varsın. Demek yerine kıza ne yapıyorsun la kardeş dersen tabi terk eder mal.
Aşkım beni seviyor musun?
Tabii ki de seviyorum.
Tamam, birazdan abim gelecek.
Benim teyzem bir ölmüş, nasıl ölmüş ama. He, operaya gidelim diyorsun. Polis bastı evi, arayacağım ben seni.
Aa, şuraya bak, süper olmuş.
Kanka şuradan sağa gireceğim.
Aynen biliyorum. Kanka düz gideceksin.
Aynen kanka şuradan düz.
Kanka buradan U çekeceksin.
Biliyorum amına.
What does the fuck say? Ding ding ding. Ay, sikeyim. Berat boynum tutuldu Berat. Oh, siktir. Evde miyim? Abi kardeş manyağım ben. Gerizekalıyım hatta. Ev telefonuyla dışarı çıktım. Kabloyu da kendime taktım. Kapat la kapat. Mal.
Kardeş sen hayırdır lan oğlum, sen kimsin lan?
Bir tutsaydınız şey yapmasaydınız. Dedim kardeş sen hayırdır la, benimle konuşurken önce eli bir indir dememle adam bana bir koydu, bayılmışım. İndim arabadan. Çıktım emaneti. Lan dedim. Olmuyor işte, buysa bitsin.
Barış ne olur beni terk et.
Barış? Lan oğlum hayırdır, Barış kim lan? Karı gördüm, karıyı gör var ya. Oo! Evet, bir pizza bir kola. Başka bir şey yok. Hayır, sus istemiyorum. Tatlı istemiyorum. İstemiyorum ya. Ya bir pizza bir kola vereceksin işte. Ablacım Allah. Ey ruh, eğer geldiysen. Oğlum ayakkabıları çıkarmadan çöpe bir at. Hadi la canlı yerim.
Normal olmak. Ankaralı olmak.
Aşkım ne yapıyorsun? Babaannene adamı yapıyorsun. Kapat kapat. Kapat. Anne bak. Ses cevap verme. Cevap ver bana. Verme diyorsun. Taş olursun. Bunları ne yapalım? Yattı onlar, elleme elleme. Uyusunlar. Anne! Demek öyle. Anlıyorum, evet anlıyorum. Canım kapı çalıyor kapı. Tamam tamam arayacağım ben seni.
Normal olmak.
Kardeşim asist olur musun lütfen? Ankaralı olmak. La kardeş başını iyisin lan. Ne darladın la? Geçen mahallede yürüyorum, yok mu şu mahalleyi Cyrus Cyrus topa binip sallanan kar. El alemeleri dil atıyor. Dedim senin ağzına sıçarım ha. What? Tamam kardeş siz gidin pavyona, ben gelmiyorum. Gripim grip. Hadi öptüm. Şapşirişkom çok hastayım ben. Abi seni terk etseydi.
Bir anda gitseydi. Ne olurdu?
Anasının amı olurdu. Ne olurdu? Anasının amı.
10 tane çirkin kız bir tane güzel kız etmez. Oğlum
Abi tatlılıktan ölmüyorsan beni ne yapsınlar?
Seni bir siksinler kanka. Seni bir siksinler de kendine gel. Amına.
Normal olmak. Kardeşim üzülme, sen daha ne layıksın. Ankaralı olmak. La kardeş kara gibi ağlama la. O kız zaten kahpeydi la. Baba okulu bırakıp torbacı olmaya karar verdim.
Okulu bırakma oğlum, torbacı da olacaksan okumuş torbacı ol.
Senin ben geçmişini sik.
Summertime, summertime, summertime sadness.
Ne olursun benle ol.
Terlik savaşı! Tamam. Normal olmak. Oo, güzel laf. Ankaralı olmak. Anne ne koydu la? Geçen gagalı bir lavuk geldi, şekil yapıyor. Konuşuyor. Dedim kardeş sen hayırdır la?
Bu bir Vine şarkısı, şarkısı değil mi?
Çapraz yatıyorum yatakta.
İyi bokuyorsun, aferin, az öteye kay ya.
Canım ne isterse onu yapıyorum.
Tamam la az kay.
Normal olmak.
Aşkım bana trip atma lütfen.
Ankaralı olmak.
Kızım sen hayırdır la bana falan ne falan da konuşuyorsun, senin o kemçük ağzını dökerim ha. Anne bir sevgilim var at gibi.
Adresi ver oğlum, geliyorum, yoldayım ya, neredesin?
Kardeş A blok. Blok A blok, tamam mı?
Kızlar, saçlarınız çabuk kurumuyor mu?
Gideceğiniz yere geç mi kalıyorsunuz?
Çözüm belli.
O ses ne lan?
Çok kalabalığız, bıçağımız falan var. Oh. İyi akşamlar. Beyefendi C ile başlayan bir hayvan söyler misiniz?
Jelibon. Ayıcık falan var içinde.
Kardeş Erki Sırat Bekir'in yeni. Ben de Ejderha Kemal'in oğluyum yani. Yanlış olma. <coughs> Çekme, <coughs> çekme. Baba, bugün bir kedinin üzerinden geçip etlerini parçalayıp sonra da yedim.
Afiyet olsun.
Baba kendi Crush'ta kaçıncı bölümdesin?
410'dayım ezik, senin gibi bir de miyim?
Ayıp değil mi lan? İnsan çocuğun öyle şeyler söyler mi ya?
Uğur git baban çağır da gel dedim sana.
Baba! Annem çağırıyor! Anne, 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 anne.
Bulaşık yıkamaktan sıkıldınız mı? Elleriniz tahriş mi oluyor? Çözüm belli.
Bulaşık makinesi alın abi, yapacak bir şey yok yani. Neyse bir bardak daha içeyim bari. Fazlası çarpıntı yapıyor. Dokanıyor, dokanıyor. Dokanacak vallahi dokanacak.
Normal olmak.
Kardeşim görüşürüz, dikkat et kendine.
Ankaralı olmak.
Kardeşim Allah'a emanet, göte mukayyet ol. Ben var ya elimi sallasam ellisi. Ay götüm, seçim otobüsünden halkı selamlayan parti başkanısın ya sen. Mal! Senin kartal gözlerin çağırırsa beni, kuş olur uçarım Beşiktaş için.
Kızlar, ojeleriniz çabuk kurumuyor mu? Mesaj çekemiyor musunuz? Çözüm belli.
Hı. Makineye ne mi olmuş? Ağzına sıçmışsın makinenin pasaklı karı. Ama çözüm belli.
Kalkon.
Fatih kızlar geldi mi? Heyecanlandın mı sen?
Hadi!
Tam aptalsın sen ya. Defol git be.
Normal olmak.
Oğlum bu akşam maçta sizi ezeceğiz ya.
Ankaralı olmak.
La oğlum sizin kafanızda top diye oynarım, hayırdır yani. Alo. 12-1 maç var kardeş, gelebilecek mi? Ne maçı mı? Tenis maçı kardeş, Şarapovalarla oynuyorsun. Avrupa'da müzik anlayışı Ankara'da neden oluyor abi? Baba! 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 Işığı kapatsana, uyuyacağım ya. Kızım ne oldu, niye ağlıyorsun? Bir sakinleş, ağlamayı bırak. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu diyorum? Ne oldu diyorum gerizekalı, anlatsana.
Normal olmak.
Bana inan öyle şeyler olmadı.
Ankaralı olmak.
La kardeş yalan söylüyorsan bütün Ankara üstümden geçsin yani. Aşkım tabii seviyorum, seni niye sevmeyeyim ki? Kanıtla diyorsun. Seviyorum. Seviyorum işte, seviyorum. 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 Seviyorum lan işte, at ağızlı. Ailemin olduğu şehirde okuyamam. Özgürlüğüme düşkün biriyim ben. Ay götüm, dağlar kızı Reyhansın ya sen. Mal. Normal biri kavga ederken. Kardeşim git belanı benden bulma. Ankaralı kavga ederken. La oğlum siz hayırdır la? Alnınıza mermi atarım la mermi.
Ablam gibi ben de orospu olacağım dedi.
Kızı evden alıp yatılı okula verin. Orospu olacaksa okumuş orospu olsun.
Normal olmak. Ay evet hatırladım. Tamam tamam öpüyorum. Ankaralı olmak. Tamam kardeş öptüm, hadi Allah'a emanet, hadi öptüm at. Abi sırf kızları etkilemek için şöyle gezen erkeklerimiz var ya. Yarasa gibi kalacak çocuklar, yazıktır ya. Denizsiz şehirde yaşayamam, ruhum daralır benim. Ay götüm, Barbaros Hayrettin Paşa Pirri'sin ya sen. Mal.
Normal kişi atarı.
Oğlum senin ağzı yüzünü dağıtırım lan.
Ankaralı atarı.
La oğlum öyle bindir sumsuk odun mu ağzını eline veririm la senin.
Normal insanlar tuvalete giderken. Müsaadenizle ben bir lavaboya kadar gidip geleyim.
Ankaralılar.
La oğlum ben bir çöldüreyim de geleyim la. Hah.
Kahvedeyiz. Allah Allah. Bizim mahallede çıplak gezsek ne olur abi?
Sikerler oğlum, hepimizi sikerler.